Herkese merhabalar. Bir bezeyle şöyle tek tek uğraşmadan iki tanesini bir açıp pişiriyorum arkadaşlar. Harika lavaşlarımız oluyor. Hadi buyurun yapımına geçelim. Daha önceden hamurumu yoğurup mayaladım. Un, su, tuz, mayayla güzel bir hamur yoğurdum arkadaşlar. Açıklama kısmında tarifini bulabilirsiniz. Biraz videoyu hızlandırmak için yoğurma kısmını tek seferlik olarak koymadım arkadaşlar. Çok fazla zamanınızı almamak açısından. Hamur güzelce mayalandı. Şöyle unlayıp şekil veriyorum. Çok kolay, çok pratik bir tarif. Mutlaka yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ramazan ayında dolaba atın. Şöyle sahurda, iftarda çıkarabilirsiniz. Şöyle hemen hızlıca kesiyorum. Yuvarlayıp şekil veriyorum. Çok büyük de olmayacak, çok küçük de olmayacak. Şöyle işte aslında tavanızın büyüklüğüne göre siz kendi hamurunuzu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hepsini yuvarlıyorum. Yumuşacık oluyorlar. Poşetleyip dolaba atın. Elinizin altında hazır bulunsun. Bezelerimi böyle tabak büyüklüğünde açtım. Şöyle her bir bezeye yaklaşık bir yemek kaşığı sıvı yağ döküyorum ve fırçayla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Üstüne de nişasta döküyorum. Şöyle elimle biraz nişasta serpiyorum. Neden diğerlerini yaptım diye düşünebilirsiniz. Şimdi bakalım nasıl oluyor. Yağlayıp nişasta döktüğümüz bezenin üstüne açtığım diğer bezeyi kapatıyorum. Dediğim gibi tavanızın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Benim tavam biraz büyük olduğu için belki biraz büyük yapmış olabilirim. Siz kendi mutfağınıza göre, eşyanıza göre ayarlayabilirsiniz büyüklüğünü, küçüklüğünü. Şöyle güzelce açıyorum. Çok ince de olmayacak, çok kalın da olmayacak. Açıklamada da tarifi olacak. Abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum.
Bu lavaşlarım köy unuyla arkadaşlar. Paket unuyla yapmadım. Tavam ısındı. Şimdi pişirmeye başlayalım. O orada pişene kadar biz bir tane daha açalım. İşi biraz hızlandıralım. Bu şekilde bütün hamurları açıyorum. Hamur zaten kendiliğinden açılıyor. Şöyle tavayı sallıyorum. Katları ayrılmaya başladı bile. Arkalı önlü hepsini pişiriyorum. Genelde bunları çiğ köfte için, tavuk döner için, evde ekmeğin içine koyacağınız her türlü şey için kullanıyorsunuz. Şöyle hamuru çevirdikçe daha güzel kabaracaktır. Arası açılacaktır. Bakar mısınız? Açılmaya başladı bile. Çok harlı ateşte olmasın. Bu şekilde arkalı, önlü dediğim gibi hepsini pişiriyorum ve bunlar soğuduktan sonra da poşetleyeceğim, dolaba koyacağım. Şöyle benim oğlan okula gidiyor. Beslenme çantası için bile peynir, zeytin, domates koyuyorum. Şöyle güzelce sarıyorum. Streçleyip beslenme çantasına bırakıyorum ve afiyetle yiyor. Gerçekten çok kullanışlı, çok güzel oluyor. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Hele bulgur pilavıyla biz çok seviyoruz bunu. Size de tavsiye ederim. Çok da kolay. Şöyle tek tek uğraşmıyorsunuz. İki tanesini birden pişirebiliyorsunuz. Bunlar böyle pişti. Kalan birkaç tane hamurum vardı. Onları da tekli olarak açıp pişireceğim. Bunu da böyle arkalı önlü pişiriyorum.
Evet, pişirdim. Lavaşlarım bitti. Yumuşacık da oldular. Sadece içinde silme tatlı kaşığı maya var. Başka herhangi bir şey yok. Açıklama kısmını kontrol edin arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bunlar tek pişirdiklerim. Bunlar da ikili olarak pişirdiklerim arkadaşlar. Şöyle güzelce ayırıyorum birbirinden. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel ve ne kadar kolay, incecik de oluyor. Yapımı hiç zor değil. Şöyle tek tek uğraşacağınıza ikili böyle açıp pişiriyorsunuz. Yumuşacık oluyor. Evet. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar.